Değerli Büyükelçim, Eş Hanımefendi, Sayın Valim, Hocam, kıymetli konuklar, değerli öğrenciler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Aslında çok şey söyleyecektim ancak Büyükelçim İbrahim Bey burada o kadar çok şey söyledi ki özlü sözlerdi, sözlü şeylerdi bunlar. Fakat ben de burada duygu ve düşüncelerimi ifade etmek istiyorum az da olsa. Tabii Kırgızistan-Türkiye kardeşliği hukuku çok eskilere dayanıyor. Bizim aslında ata babalarımızın 300 küsür milyon Türk dünyasının özü Kırgızistan Tanrı Dağları'dır. Nihayetinde burada biz 77 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olsak da Kırgızistan 6 milyon nüfus olsa da işin esası Kırgızistan 83 milyon artı 300 milyon Türk dünyasını temsil ediyor bizim gönlümüzde. Tabi burada siz çok önemli ibadet sayabileceğimiz bir görevi, yani burada üniversitede okuyorsunuz. Türkiye'de Türkiye ve Kırgızistan kardeşlik hukukunu nakış nakış işliyorsunuz. Üç tane türev vardır ki canlı biliyorsunuz. İnsan, bitki ve hayvan. Üçü de yer, içer, en sonunda göçer giderler öbür dünyaya. İnsanı bitkiden ve hayvandan farklı kılan ata babalarımızın yaptığı gibi, ecdadımızın yaptığı gibi yedi, içti, göçtü değil, tarihe iz bırakma mecburiyetimiz var hepimizin. Dolayısıyla sizler burada eğitimlerinizi tamamladıktan sonra inşallah Kırgızistan'ın parlayan yıldızları olacaksınız. Sayın Büyükelçimin defaten başka toplantılarda söylemiş olduğu çok güzel bir söz var. Kırgızistan'ın biliyorsunuz bayrağı güneş kırmızı üzerinde. Türkiye'de ay yıldız. 24 saat aslında Kırgızistan ve Türkiye'de güneş batmıyor. Hep aydınlık olsun. İnşallah dünyayı Kırgızistan ve Türkiye aydınlatacak.